Mesele milli olunca işe dört elle sarılacaksın.
Ben Rizeliyim hemşerim. Ha bu köprünün yapımında ben de çalıştım. Ha bu kuleler var ya, bu köprüyü nasıl taşıyacak diye hep merak etmiştim. Meğer dünyada bundan yükseği yokmuş. Vallahi helal olsun. Vatana hayırlı olsun hemşerim.
İnsanlarımızın hızlı, konforlu ve güvenli bir yolculuk yapmaları için teknolojiyi yola getireceksin.
Şuna bak, ne güzel olmuş. Hiç trafiğe girmeden geçtik bazı valla. Aa, tren yolu da varmış.
Daha ne özellikleri var? Dünyanın en geniş ve en uzun asma köprüsü bu.
Şimdi takdir ettim valla.
Duymuştum ama kullanırken başka oluyormuş ya. Geniş geniş yollar, kavşaklar, viyadükler, tüneller. Bir de üstüne bu muhteşem köprü. Bize de bu yakışır.
Anne, bu köprü yeni mi? Ne kadar büyük. Baba, biraz daha yavaş gidebilir misin?
It's an engineering marvel. Never seen anything quite like it. Wonder what the Turks will get up to next.
Öyle bir köprü yapacaksın ki üç yılda bitirsen de yüz yıl konuşulacaksın. Şükür kavuşturana, helal olsun vesile olanlara. Türk ve dünya mühendisliğinin yeni şaheseri Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Kuzey Çevre Otoyolu açılıyor.